Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada ve yine sizlerle beraberim. İyisinizdir inşallah. Evet, yeni bir haftaya başlıyoruz ve Yengeç Burcu ve yükselen Burcu Yengeç olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım. Evet sevgili yengeçler. Şey düşünüyor musunuz? Oo, her şey istediğim gibi ilerliyor. Sanki <laughs> böyle bir şey var içinizde, böyle şey böyle çaktırmadan çaktırmadan böyle içten içe gülüyorsunuz. Sanki böyle bir konuda sanki sizin istediğiniz gibi olmuş ya da sizin galibiyetinize sonuçlanmış bir durum var sevgili yengeçler. Ama bir taraftan da hala böyle bir mutsuzluğunuz, bir tedirginliğiniz var. Yani iç hesaplaşmanız açıkçası devam ediyor ama bir konuyla ilgili evet ben bunu başardım, elde ettim demişsiniz, diyeceksiniz de sanki. Böyle bir durum var. C harfi birinden güzel bir haber alıyorsunuz. Kilo ile ilgili probleminiz var ya da siz mi takıldınız kilo vermem lazım diye. Böyle bir şeyle uğraşabilirsiniz veya kilo aldınız gerçekten de bunun için işte insanlar size söylemiş olabilirler. Bunu kafaya takıp bunun için şey yapabilirsiniz. Aa, evet ben artık bunu vermeliyim diye düşünebilirsiniz. Yani size söylenmiş de olabilir. Siz belki umursamıyordunuz ama söylenince biraz dikkate alacaksınız açıkçası. Bir ev çıkmış. Bu evde bir sıkıntı var, tartışma var. Hani bir yangın yeri gibi olan bir ev var. Bunu tabii mecazi anlamda söylüyorum. Hani hiç bitmeyen, sönmeyen bir ateş var sanki bu evde. Hep tartışmalar, problemler var. Böyle bir evde devam eden bir şeyler var. Bu size de yansıyabilir. Belki sizin böyle bir hayatınız var. Sanki yani sorunlar bitmiyormuş gibi açıkçası. Sanki çocukla ilgili bir konunuz da gündeminizde. Yani ya sağlığı veya işte aranızda bir takım sorunlar olabilir. Böyle bir şey varsa buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bir haber almışsınız, içiniz sıkılmış ya da bir kağıtla ilgili bir şey sizin moralinizi bozmuş sanki. Böyle bir durum söz konusu. Niye birisi size karşı bu kadar tepkili? Biraz böyle hani karnı içeriye doğru ama kambur gibi duran birisi var. Böyle biriyle karşı konuşacaksınız veya işte o siz ona derdinizi anlatacaksınız. Duruşu öyle olan birisi, ince birisi. Yani böyle karnı böyle içeriye doğru ama sırt kısmı kambur gibi duruyor sanki bu. Biraz duruşu öyle, duruş bozukluğundan dolayı, yani yaşından dolayı değil de böyle birisi çıkmış.
Para geçiyor elinize. Sizi tatmin edecek kadar güzel bir para var. Sanki böyle evle ilgili bir şikayetiniz var, taşımak istiyorsunuz belki de böyle bir şey gündeminizde. Bunun için böyle bir çabalıyor musunuz? İstediğiniz, hani dedim ya bir şeyde galip geleceksiniz. Belki evdir. Hani başka bir yere, daha iyi bir yere taşımak istiyorsunuz. Bu isteğinizi gerçekleştireceksiniz sanki. Hani yengeç kadınsınız, eşinizin başının etini yiyip yaptırabilirsiniz gücü varsa. Böyle bir durum var. Belki o istemiyordu ama siz bunu yaptırabilirsiniz. Yani yengeç burcu isterse çaktırmadan çaktırmadan yaptırır da yani isteyince bayağı bir şey olabiliyor yani. O görünen yengeç farklı bir şeye bürünebiliyor. Ya pasif agresiflik durumu olabiliyor. Biraz öyledir yengeçler. Siz de sanki böyle bir şeyle yaptırmak için elinizden geleni yani bir şey yapacaksınız. Bir başının etini yiyeceksiniz sanki böyle bir durum var. Veya işte yengeç burcuysanız da belki hani eşinize sizin o konunuz mu başka bir konunuz mu ama sanki evle ilgili bir şey ya da bekarsınız ailenize diyeceksiniz ya gidelim gidelim buradan taşınalım. Yaptıracaksınız ailenize, babanıza, annenize yani kabul ettireceksiniz bir şeyi. Daha çok bana evle ilgili gibi geldi. O yüzden söyleyeyim. Başka bir konu da olabilir. Yani istediğiniz neyse bunu yaptırıp kabul ettireceksiniz karşı tarafa. Muhatabınız kimse. Şöyle bir şey sanki hiç gitmediğiniz bir yere gitmek zorunda kalıyorsunuz. Böyle nasıl söyleyeyim işte hiç çalışmak istemiyorsunuz ama mecburen o işe gidip geliyorsunuz. Yani o kadar mutsuzsunuz ki yani ya oradan mutsuzsunuz ya da çalışmaktan mutsuzsunuz. Aslında çok da istemiyorsunuz bence. Böyle bir yani bıkkınlık, yılgınlık gelmiş size. Yani ya da ne bileyim hiç görmek istemediğiniz birisi var. Ya da aranız iyi değil, sevmiyorsunuz. Oraya gitmek zorundasınız. Bu şeyiniz de olabilir. Yani sizin akrabanız, aileniz ya da eşinizin tarafından biri de olabilir. Kendi yakınlarınız da olabilir. Yani böyle bir durum var. Sanki istemediğiniz bir yere mecburen gitmek zorundasınız. Ama hani huzursuzluk da çıkarıyorsunuz aslında. Orada ses çıkarmıyorsunuz ama sonrasında başkasının başının etini orada da yiyorsunuz. Hani ben niye gittim? Niye mesela eşinize diyorsun niye gittim sizin annene? İşte zaten şey değil. Ya da işte ben çalışmak istemiyorum ama niye oradayım? Böyle bir durum var. Ya da ne bileyim masa başı bir işe hani yer çalışıyorsunuzdur, sevmiyorsunuzdur öyle bir işi. Sırf aileniz istiyor diye çalışıyorsunuzdur. Gelip onlara işte ben burada çalışmak istemiyorum, niye buradayım?
İşte çalışmak zorunda olduğum için buradayım. Ben sizin yüzünüzden orada çalışıyorum da diyebilirsiniz. Böyle bir konuşma geçebilir. Onun dışında falınız gerçekten güzel çıkmış, temiz ve dediğim gibi istediğiniz bir şey neyse o gerçekleşecek. Ha o kadar ısrar ederek istediğiniz bir şey gerçekleşecek ama sonunda onun önemli olan hayırlı olması galiba. O konuyla ilgili de sonradan sorun çıkarabilirsiniz. Yani bir şeyler istediğiniz gibi gitmeyebilir açıkçası. Bu sefer orada huzursuz olabilirsiniz ya da o istediğiniz şeyde huzursuz olabilirsiniz. Yani hatta size şunu diyebilirler, sen zaten istemiyor muydun, niye şimdi böyle yapıyorsun diyebilirler. Ya da işte iş yerinden memnun değilsiniz, çıktınız bu sefer niye işte çalışmıyorum falan ya da niye böyle olmuyor, işte kendin istedin falan diyebilirler size. Böyle bir durum var. Sanki böyle gel gitler yaşadığınız bir şey durum var. Onun dışında kim sırtına yükünü almış, yüklenip haneden çıkıp gidiyor. Birisi böyle yani ya farklı yere yerleşiyor ya işte okul hayatı başlıyor. Ailenizden birinin böyle bir gidiş var ya da bazılarınız için bu sanki böyle işte evi terk etme de olabilir, bir ayrılık olabilir çiftler arasında. Ama sadece işte çantasını alıp çıkıyor sanki birisi. Böyle bir sırt çantalı birisi çıkmış. Böyle bir durum var. Bir otoriteden, yani bir erkek, bu patron olabilir, aileden babanız olabilir. Sanki böyle bir erkekle bir şeyiniz olabilir. Yani bir fikir çatışmasına girebilirsiniz. Bir fikren anlaşamıyor olabilirsiniz. Ya da böyle bir konuyla ilgili bir anlaşmazlık yaşayacaksınız. Buna dikkat edin. Ya da işte ne bileyim bir yere gitmek istiyorsunuzdur. O gitmenizi istemiyordur. Ya da o ayrılmanızı istemiyordur. Böyle bir durum söz konusu. Sanki böyle artık böyle birazcık kendi kabuğunuzdan çıkmayı istiyorsunuz. Özgürleşmek istiyorsunuz. Yani evliyseniz evliliğinizden mi sıkıldınız ya da sorumluluklardan mı sıkıldınız? Çocukla ilgili şeylerden mi sıkıldınız? O kadar sıkılmışsınız ki bir şeylerden. Bazı yengeç burçları da böyle sevmeden <laughs> evlenmiş bir yengeç burcu varsa senelerce senelerdir katlanmıştır. Yani mantık evliliği gibi bir şey yapmışsa sanki artık hani bitirmem gerekiyor falan diyebilirsiniz bir anda.
Şaşırabilirler. Korkunuz kalmamış artık sanki ya da bir takım şeyler yapmışsınız, plan program yapmışsınız, onlar işlemiş ve artık tamam diyorsunuz, bitmeli bazı şeyler diyorsunuz. Yani bir şeyleri, gemileri yakıyorsunuz kısacası. Sanki böyle bir şey var gündeminizde. Yani biten bitsin, umurumda değil diyorsunuz. Belki de başkası ne der diyordunuz ama artık başkası ne dere takılmıyorsunuz sanki. Böyle bir durum söz konusu. Ama hayatınızda dediğim gibi güzel istediğiniz bir şeyi elde etme gibi bir şey gerçekleşecek. Belki de ayrılık yaşayacaksınız. Eşiniz nafaka olarak size bir ya da işte bir ev verebilir. Ayrıca bir işte ödeme yapabilir. Sanki böyle bir şey, hani bir şey bitecekse de alarak, bir şey elde ederek bittiğini sevinebilirsiniz. Yani hiçbir şey almadan da bir şeyi bitirmeyeceksiniz. Sanki böyle bir şey gündemde. Bir şey dedim ama <laughs> evet, evet ne olacaksa sizin hayrınıza olacak ama emin olun. Ama bir şey, yani bazı konularla ilgili bazı konularla ilgili sanki birileri size tavır yapabilir. Yani bir karar vereceksiniz, sonrasında size darılacak, küsecek ya da mesafe koyacak olan kişiler olabilir. Bunlar en yakınlarınız olabilir. Belki çocuğunuz olabilir. Yani evet bir şey bitiyor, yeni bir şeye başlıyorsunuz ama başka türlü sınavlarınız olabilir hayatınızda. Yani bazı şeyleri yönetemediğinizi hissedeceksiniz ya da zamanla bunu anlayacaksınız. İnşallah hayatınızda her şey güzel gider sevgili yengeçler. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.